Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de birkaç günden beri bir düşüş görüyoruz. Yakımlar açıklandı, Binance'in yakımları açıklandı. Buna rağmen fiyatta bir değişiklik olmadı. Aynı zamanda Do Kwon'un bir yeni videosu yayınlandı, yeni bir röportajı yayınlandı. Bunlarla ilgili haberleri sizlerle paylaşacağım. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da dilerseniz katılabilirsiniz. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak dilerseniz genel özetten başlayalım. Son 24 saatte hacimde güzel bir artış olduğunu görüyoruz. %38'lik bir artış var fakat bunun düşüş kaynaklı olduğunu söyleyelim. Hani hepsi alıştı diyemeyiz çünkü düşüşü görüyorsunuz. Hani bu düşüşten belki hani fırsat olarak değerlendiren insanlar vardır veya işte artık yeter ben çıkıyorum diyen insanlar vardır. Hani o sebeple bir artış var. İkisinden kaynaklı. Ne olursa olsun zaten hacmin artması bizim için güzel bir şey. Bu sebepleri bizi ilgilendirmiyor. 262 milyon dolar seviyesine hacmimiz gelmiş durumda arkadaşlar. Market cap'e bakacak olursak %8.51'lik bir düşüş görüyoruz. 1,5 milyar dolar seviyesinde. Hala güzel seviyede olduğunu söyleyelim. Market cap'in hani çok sert zaten düşüşler, yükselişler market cap'te görülemez. Fiyatla orantılı şekilde yükselip azalıyor. Fakat 1,5 milyar dolar seviyesi şu anda hani rank olarak bakacak olursak, sıralama olarak bakacak olursak 36, 40, 20 arasındaki coinler için iyi bir sayı olduğunu söyleyelim. Fiyatı zaten söyledik. %8.49'luk bir düşüş var. 3.024 500 seviyelerinde. Bitcoin karşısında %6.50, Ethereum karşısında da %5.70'lik bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Genel olarak zaten şu anda en çok düşüşlerden bir tanesi LUNC Coin'de yaşanıyor. Sebeplerini sırasıyla inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak grafiğe bakalım. Grafikte ne durumdayız diye. Grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Binance'in yakım açıklaması bile bu fiyata neredeyse hiç etki edemedi ve düşüş devam ediyor. Şu düşüş trendi bir türlü kırılamadı. Çünkü düşüş trendini kırabilecek önemli bir haber gelmedi. Aksine Do Kwon'un işte açıklamaları YouTube'da paylaşıldı. Onu da sizlerle paylaşayım. Görüyorsunuz yeni bir röportajı paylaşıldı. Dilerseniz teker teker inceleyebilirsiniz. Bütün konular hakkında teker teker açıklamalar yapmış. Yorumcu da sunucu da gerçekten çok güzel sorular sormuş. Bunu izlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Şimdi tekrardan grafiğimize geri dönelim. Hani grafikte şu anda düşüş trendi bir türlü kırılamadığı için ne yazık ki yükselişte göremiyoruz. Burada görüyorsunuz zaten ne zaman işte buranın üzerine atsa, hatta attığı zaman bile, buranın üzerinde kaldığı zaman bile çok fazla tutunamamış ve yeniden düşüş görmüşüz.
Ve güçlü bir direnç oluşturmuş durumda orası. Buralarda görüyorsunuz. Yani bir an önce şu anda hedefimiz 25 seviyesinin 25 780 seviyesinin üzerine kırması. Bu nasıl olur? İlk olarak benim beklentim Coinbase listelemesi veya KuCoin'de bir yakım haberi. Yani KuCoin'in yakımları desteklediğine dair bir yakım haberi. Belki o şekilde güzel bir pump görebiliriz. Çünkü şu anda gerçekten LUNC Coin'in güzel haberlere ihtiyacı var. Fakat öyle F'ten püften güzel haberler değil. Coinbase listelemesi gibi, KuCoin'in yakımları desteklemesi gibi veya Robinhood'un yine LUNC Coin'i listelemesi gibi bu tarz önemli haberlere ihtiyacımız var. Artık çünkü CZ'nin de açıklamaları çok fayda etmiyor. Hani CZ ne kadar paylaşım yaparsa yapsın LUNC Coin ile ilgili artık bir yere kadar yükselecekti. Zaten onu da zamanında yaptı. Şimdi şu şekilde bir paylaşımım var arkadaşlar. Şimdi haberlerimize geçiyoruz sırasıyla. İlk olarak şu paylaşım var. Bu Binance'ın paylaşımı olduğu iddia ediliyor. Bugün %0.2'ye çekilecek. %1.2'lik yakımlar %0.2'ye çekilecek. Yatırma ve çekme işlemlerindeki yakımlar. Bakalım nasıl etkileyecek, hacmi etkileyecek mi? Bunu göreceğiz. Aynı şekilde Binance'ın burada bir açıklaması var. Hani bütün borsalarda olduğu gibi Binance'ın de %0.2'nin yanında kendi vergilendirmeleri de olduğunu söylemiş. Zaten Binance bunları da yaktığı için bizi etkileyen herhangi bir şey yok. %0.2 yatırma ve çekme işlemlerinde vergi, üstüne Binance'ın de yine üzerine koyduğu bir vergi olacak. Ne kadar olduğunu tabii ki bilmiyoruz. Belki %0.3 civarına tekabül edebilir. Bir diğer haberimiz de şu arkadaşlar. Şunu çevirelim. %0.2 LUNC yakım vergisi 19 Ekim'de yürürlüğe girecek. Yani bugün KuCoin, şunu yeniden İngilizceye çevirelim. Bu KuCoin'in yakımları başlatacağına dair bir örnek olabilir mi? Çünkü KuCoin de bir doğrulayıcı biliyorsunuz. Buna evet oyu verdi. Hani acaba bu evet oyu vermesi kendisi de bir yakım yapacak mı sorularını gündeme getirdi arkadaşlar. Belki KuCoin borsasında da hani bu sebeple yakımlar görebiliriz. Benim beklentim en azından şu anda bu şekilde. Çünkü mantıklı da bir şey çünkü hani %0.2'lik kısma çekiyor yakımları. Hani %1.2'den %0.2'ye çekiyor. Belki bu sayede bir yakım görebiliriz KuCoin'de. Oylama da zaten tamamlanmıştır muhtemelen. Şu anda zaten geçti. Oylama geçti. Evet oyu kazandı. Bugün de başlayacak yakımlar.
Bir de dilerseniz yakımlara geçelim. Yakımlar ne durumda? Şimdi toplam yakımı görüyorsunuz. 15 milyar 609 milyonluk bir LUNC yakımı görüyoruz. Bunun büyük bir kısmı tabii ki Binance'e ait. Şurada zaten görüyorsunuz bir basamak basamak ilerleme görüyoruz. Bunun çoğu zaten şu adımlamalar, bu büyük adımlar Binance'e ait. Burada mesela 5 milyar 600 milyonluk bir yakım görüyoruz Binance tarafından. Sonrasında yeniden bir yükseliş. Burada 3 milyarlık bir yakım. Ardından da 2,5 milyara yakın bir yakım yapmış Binance. Hani uzun zaman böyle yatay yatay ilerledikten sonra Binance'ın devreye girmesiyle yakımların nasıl arttığını görebiliyoruz. Şurada en fazla yakım yapılanlara da geçelim. Binance'ın toplam 11 milyar 109 milyonluk LUNC yakımı olmuş. %1.2'lik yakım sayesinde de 6 milyar 810 milyonluk bir LUNC yakımı gerçekleşmiş arkadaşlar. Sonrasında da Lunatics token geliyor. İşte reklam amaçlı yaptılar ve sonrasında da MEXC borsasının 1 milyarlık yakımı geliyor. Binance'ın bu aşamada gerçekten desteğinin çok büyük olduğunu söyleyelim. Hani LUNC topluluğunun ne kadar büyük bir topluluk olduğunu biliyor. CZ bu sebeple gerçekten mantıklı hamleler yaptığını söyleyelim. Kendi komisyonlarını yaktığını da söyledi. Bu da topluluğu ne yaptı? Binance kullanmaya teşvik etti. Bu sayede de hani hem Binance hacmi artmış oldu LUNC Coin'deki. Bu sayede de yakımlar biraz daha artmış oldu. Fakat geçtiğimiz haftadaki hacim gerçekten çok düşüktü. Hani 200 milyon, 300 milyon seviyelerinde hep ilerlemişti. Yani bu seviyelerde ilerlemişti. Ona rağmen yakımın 2,5 milyar olması bence gayet güzel. Çünkü ondan önceki hafta milyar seviyelerini bile görmüştük. Hani 1 milyarlık hacim olduğu günleri hatırlıyorum. O günlere rağmen hani o hacme rağmen 3 milyarlık bir yakım olmuştu. Bu hafta 2,5 milyar oldu. Belki hani Binance'ın bu aşamada kendisinin de biraz fazladan yakım yaptığını söyleyebiliriz. Hani o sayıyı biraz daha yükseltebilmek adına ben böyle bir hamle yaptığını düşünüyorum. Şimdi fiyat nasıl yükselir? Onu yeniden konuşalım arkadaşlar. Fiyatın şu anda dediğim gibi yükselebilmesi için ilk olarak 25.780, 20, 26 seviyelerine yaklaşmamız ve o seviyelerde kalıcılık oluşturabilmemiz lazım. Bunun da gelecek güzel haberlerle birlikte yaşanabilmesini veya bugün hani %0.2'lik %1.2'lik yakımlar %0.2'ye çekiliyor. Belki bununla beraber hacim de artabilir. İnsanların işte al-sat işlemleri de çoğalabilir. Yatırma ve çekme işlemleri çoğalabilir. Bunu yavaş yavaş göreceğiz. Bakalım bugün güzel bir gün olacak gibi duruyor.
Güzel bir seviyeden destek buldu. Umalım yeniden 25 600 25 800 seviyelerine kalıcılık sağlayabilir. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.